Var bir kişi gördüm.
Bodrum'un girişindeyim ben. Bodrum'a bakıyorum.
Bodrum'u clearlayın, ben dışarıyı kontrol ediyorum.
Tamam, gelin, hepiniz buraya gelin.
Maviyi yoklayacağız. Maviden alana bakıp öyle gireceğiz, haberiniz olsun.
Tamam, hepiniz Bodrum girişine gelin. Bodrum girişinde sizi bekliyorum.
Kıyafet renkleri ne? Belli mi?
Sanırım beyaz.
Arkadaşlar Bodrum girişi. Bethany, Victor.
Arıyorum.
Arka bir görüyorum. Arka bir görüyorum. Bizim tarafa doğru bakıyor. Direkt çıkma oradan Omi. Bize, bize doğru bakıyordu.
Nereden gördün oğlum onu?
Alt kattayım ben. Sesime
Oğlum şurada amına koyayım.
Nerede?
Gösterdi. Bak şu arada. Balyaların arasında bak, bak bize bakıyor. Biz ona bakıyoruz, o bize bakıyor şu an.
Girişini bulamadık. Hayır hayır.
Balyaların oraya bak.
Girdiğimiz yere gelin.
Girdiğimiz
Arkaya bakıyor şu an. O bizi görmedi. O bizi görmedi. Arkaya bakıyor. Koşuyorum.
Nereye? Arkandayım.
Sıradakini görüyorum da muhtemelen yine mermi yetişmeyecek, o yüzden hiç mermi harcamıyorum. Bir öncekinin mermi yetişmemişti. Sıkmıyorum o yüzden.
E şimdi direkt sen dur. Heh, direkt.
Ben de.
Homie sen şu taraf var ya şu.
Hı hı. Sağ.
Metal. Oradan açılsana, sağdan bana doğru açılan olursa.
Hı. Sağdan tamam.
Aha, ya buradan gelen olursa.
Sizi gör bulabilsem ben evde kayboldum, kocaman evde.
Dur, Bethany'yi bul, bul, Bethany'yi bul, Bethany'yi bul.
Mutfak tarafı.
Sen alt kata in.
Görüyorum. Kırmızı da var şeyde arkada.
Bekleyin, bekleyin.
Sarı yine mermi yetmek istiyorum.
Duncan sen konumuna geçtin mi peki? Şu
e, arka iki.
hayır, Hayır.
Arka iki görüyorum.
Senin tamam, mavide görüşüm yok.
ev komple Safe. Ev safe çıkıyor.
Safe.
Mavideyim, haberiniz olsun.
Justin.
Yürü, Victor'la beraber geçiyoruz biz.
Victor'la sola geç, diğerleri giriş kapısına gelin, girdiğiniz kapıya bekliyorum. Ben ve Craig sizi bekliyorum. İlk girdiğiniz Everon'un yanında. Everon'un orası sizi bekliyorum. Bethany ve Craig. Yanlış kapıdan çıkmayın bak, vurulursunuz.
Ee, siz başlayınca biz başlayacağız, haberiniz olsun, biz bekliyoruz.
İlk girdiğimiz yerdeyiz, Everon'un yanındayız biz.
Gel.
Biz çok genişten alarak dönüyoruz. Biz çok genişten dönüyoruz. Büyük mavi.
Ceydi biz biraz açıkta gibiyiz bu arada ya.
Oğlum sen açıktasın, sen metal sacın arkasına geçeceksin, oraya geçme.
L'nin odasını
Yo ben şu an okeyim.
Arkandaki metal saç var ya.
He ben okeyim şu an.
Okey sen tamam, bana sağdan açılan olursa onu vuracaksın onu.
Ha onu vururum ben, sıkıntı yok.
ben buradan bakıyorum. Senle az sonra sağ taraftan arkalayacağız onları.
Homie Silo'nun yan tarafındaki tepenin oradayız. Bir bakacağım
Ezra yok, haberiniz olsun ha, biz bir kişi eksiyiz.
Tamam bekleyin.
Nasıl yani?
Hı hı.
Bekleyin.
Yavaş yapalım.
Yani bir yavaşlayın, yerinizi alın, pozisyonunuzu alın.
Tamam.
Bir anda gireriz.
Kanka sarının içi görüyor musun yukarıdan?
Çıkmadı Duncan'da.
E, görüyorum da mermi yetişmiyor diye sıkmadım. Bir öncekine yetişmemişti ya.
Evet, evet evden sıkma, evden sıkma.
Evden sıkmadım o yüzden hiç.
Victor'la biz çok genişten dönüyoruz. Çok bayağı genişten dönüyoruz.
Çok yaklaşmayın.
Şey-
Bakın çok yaklaşmayın. Bekleyin şu an.
Tamam, benim o büyük maviye geçmiyorum o zaman henüz.
Tamam. Şimdi- Benim kendi infolarımı söylüyorum. Ee, Duncan'ın söylediğine göre sarı içi bir var. Onun dışında arka tarafta iki kişi gördüm. İki kişi sağa sola bakıyor, koşuyor. Arkaya bakıyor, bizim tarafa bakıyor da bizi görmedi büyük ihtimalle. Görmüş de olabilir, bu tarafa bakıyor şu an.
Sarının içinde vardı, mermi yetmeyecek hiç sıkmıyorum.
O bizi gördü, o bizi gördü.
Kırmızı da hafif yaklaşırsam sanmıyorum. Yani muhtemelen vuramam.
O bizi gördü şeydi.
Okey.
Okey, biz benim maviye geç ma- maviye geçmeden önce bekliyoruz. Büyük mavi yuvarlağın oraya. Siz geç dediğinizde geçeceğiz.
Şeydi sağ clear gibi bu arada.
Okey. Ee, biraz bekleyelim ama Ezra'da falan.
Tamam, Ezra'yı bekleyelim, problem.
Ezra'yı bekleyelim. Şu an bir hamle yapmayın, bekleyin. Etrafı kollayın yine. Ses verin lan, ölmediniz değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Hiçbir şey yok.
Öldüm, hayalet olup işlerine giriyorum.
<laughs>
Giriyorsan okey.
Ama ben şu Melisa bak dudağımın arasında yakmamak için kendimi zor tutuyorum. Hadi be.
Ben de içeriği yakmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ya önümde duruyor da amına koyayım, vursam gitmeyecek büyük ihtimalle mermi. <laughs> Ya önümdesin ama dokunamıyorum. Çok saçma.
Önümdesin ama dokun.
Atıyorum atıyorum gitmiyor.
Ezra'nın nerede tuvaleti geldi acaba?
Arabanın oradayım bir saniye.
Homie direkt şey ya. Ara.
Şu kendime bir gelmeye çalışıyorum.
Tamam.
<laughs> Ezra, içeri doğru gel Omi. Yavaş yavaş. Biz seni görünce dur deriz zaten.
Ezra iyi misin lan?
Alana doğru koş.
Oğlum bir saniye. Kendime gelmeye çalışıyorum. Çok başım dönüyor bir saniye.
Oh Ezra iyi okey.
Okey, ne tarafa doğru geleyim?
Homie. E, şimdi ben seni göreceğim.
İyiyim.
Contender'dan hemen siyah bu çit gibi bir şey var ya. Ben seni gelip alıyorum, bekle.
Ezra sen hazır mısın?
Gel gel. İyi, hazırım şu an, iyiyim.
Okey, herkes ellerini alsın. Justin başla.
Yani Justin hazır değil yani.
Tamam yavaştan geçeceğiz biz şimdi.
Ezra gelecek.
Hı hı. Benim kontenderin başındayım.
Konum alacak. Siz başlayın yani. Siz başlayın. Ama Contender'dan bak solda beni görüyor musun?
Justin başladın mı?
Bakıyorum etrafa bir saniye.
Başlıyorum bir
Sen koş,
Anan abi.
saniye bekle bekle başlayacağım.
yola doğru gel.
Gördüm sen.
Bak. Heh, gel bana doğru.
Şu an uzaktaki konteynerin oradayız. Vico ile yavaş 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 değil bayağı koşuyoruz.
Neredesin sen bak? Heh, koş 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 dümdüz bana koş sadece. Ezra şuraya doğru koş. Dümdüz sadece koş ama hiçbir şey yapma.
Karşıya doğru mu?
Geldik sayılır biz. Konumdayız neredeyse.
Sarıdan biri atladı.
Konuş, telsizden konuş.
Onu
J D.
İçeri girmiyorum, sağdan dolaşıyorum.
Kim sıkıyor?
Ben konumundayım.
J D sen neredesin?
Victor gel yanıma.
Geliyorum, yerimi alıyorum şu an.
Duncan ben tam konumdayım şu an.
Benim silindire geçmem lazım.
Victor sol tarafımı koru, ben seni oraya geçireceğim.
Tırmanıyorum siloya.
Ezra bir ön, öndeki ahıla geçeceksin.
Tırmandım siloya.
Okey.
Tırmanıyor musun?
Sağdayım ben.
Geleyim mi?
Yes.
Okey.
J D geleyim mi yanına?
E, homie buradan bir şey yapamayız.
Ben dikkat dağıtıyorum. Dikkat dağıtıyorum.
Buradan biraz ben şey yapacağım, oyalayacağım.
Ben Victor'u sen rahat çık diye Duncan.
Buradan hiç yetişmiyor.
Sağla arkalayabiliriz.
Okey Duncan iyi.
Ben sağla arkalayacağız ama biraz zaman geçmesi lazım. Savunmasız yakalayalım. Geçen gün böyle yaptık.
Ben geçeyim mi Justin?
Sarı göstermiyor.
Okey. Dur seni geçireyim. Victor'u geçireceğim. Victor atla sen.
İçindeyim Mami.
Koşuyorum. Tüm yerimi aldım.
Okey Victor da konumda, ben de konumdayım.
Sarı hiç göstermiyor şu an.
O birisi çok açık, birisi çok açık J D. Arka silolara bakıyor.
Tamam, aynı anda sıkalım mı ona, bir deneyelim.
Bir bana doğru geliyor.
Nasıl lan?
Biraz yaklaşmam lazım.
Kıyafetleri ne renk bunların?
Dur, bizi görmedi o.
Sen neredesin Drake?
Omi, arka sarı var ya. Arka sarı da çok açık şu an. Bildiğin geziniyor.
Tamam biliyorum biliyorum. Ee, ha, okey. Şöyle yapalım.
Bunu vururuz.
Ee, Duncan, Duncan sağ tarafta beyaz.
Ee, arkadaşlar bir saniye. Ee, J D.
Maviye doğru
J D.
Yakın mı?
ortada duruyor. Tarlanın ortasını görüyorsundur.
Dur gösterme, bize bakıyor herhalde.
Doğru baktı, telsiz verdi ama.
Şu an J D.
Benim benim. Adamlar beyaz giyiniyor.
Görüyorsan sık.
Sana doğru geleyim mi J D? Alanın içinden çıkayım.
Ee, bir bana doğru gelin Omi.
Gördüğümü sıkayım mı?
Sık sık.
Üç kişi bir açılalım oradan.
Ön,
Gitmez muhtemelen.
Geliyorum sana yanındaki alalım.
J D, e, ben sana söyleyeyim, önümüze koşalım, cover alalım, vuralım. Bizi görmüyor.
Ee, direkt yetişmiyor yetişmiyor Omi.
Siloya bakıyor.
Bir denedim daha önce. Orası çok açık. Ee, şey vurdu beni geçen gün. Ön taraf sarı görüyor oraya, haberin olsun. Soldan yiyorum. Geçen fight denedim. Ee, gel ahıla
Victor P C doğru.
ön, sarı, ön sarıya piklettirmeye çalışsanıza bir vermiyor şu an için.
Ezra'layız. Öyle mi? Okey.
Ben de zorluyorum şu an.
Okey o zaman dur. Ee, şöyle yapacağız. Bir bekleyin onu, ben sarıya piklettireceğim.
Bu bayağı açıldı amına koyayım.
Kim açıldı?
O ben bunu yatırırım, dur bakayım.
Yatırın amına koyayım, sıkıştırın yatırın.
Tamam direkt sen Ezra ile beraber yetişmez oradan.
Direkt sana doğru geliyorum.
Direkt sen Ezra ile beraber arkalamaya çalışsana mı köprünün altından?
Okey, o da olur.
Tamam ar sen direkt dümdüz arkana doğru git, ahıla gir Omi.
Köprünün altına gideyim mi?
Ezra ile beraber sağdan şeye doğru açıl.
Yol, yola doğru gel direkt.
Dur.
Köprü altından arkalayacaksınız. Bak köprünün üstüne çıkmayın, açık orası.
Köprünün altından geçeceğiz, sağ tarafından oradan arkalayacağız.
Ye. Yeah. Ben şimdi bir şeye e, göstereceğim sarıya.
Okey, bana doğru gelsin direkt geçeceğiz.
Çıkıyorum.
Okey.
Dikkat et.
Sarı sana piklerse ben de sıkmaya
Ezra galiba birini gördüm gideceğimiz yerde açıldı. Hı. Hı.
çalışacağım.
Evet. Neredesin sen şu an direkt?
Bekle.
Ben seni göremiyorum.
Sen neredesin?
Adamlar
Alanın içindeyim, yolun önünde hemen.
Tamam gördüm seni, bekle.
Gel.
adamların kıyafet rengi ne biliyor musunuz?
Üçleri beyaz.
Beyaz. Bak şimdi.
Beyaz.
Ee, Ezra hemen önümüzde açıldı.
Sarı hiç göstermiyor.
Arka siloya açıldı, gel.
Kişi var hiç göstermiyor.
Gel.
Çıkma istersen.
Bekle bir dakika. Tamam çıkalım buradan, çıkalım, burası sıkıntı.
Ye gel gel. Burası çok sıkıntı.
O gördüğün var mı?
Ama çok içinde çalılar, hiçbir şey göremiyorum.
Neydi büyük
Ee, Ezra önümüzde bile olabilir. Dikkat et.
Okey, bakıyorum etrafa.
Direkt ben çatıştım direkt.
Na na.
Düştü bir, düştü bir, düştü bir, düştü bir.
Çok iyi.
Ön sarıyı çok ufak göster, çok ufak.
Aşağıda aşağıda gel şuradan gel gel gel.
Açık göster hızlıca koşarak.
Gel şimdi sakin ol.
Açık göster.
Sağ siloya baksana.
Şuraya, şuraya dönelim mi? Şuraya dönelim.
Siloya baksana.
Çıkmadı Duncan.
Duncan sarıya ben de gösteriyorum sağdan.
Dur dur sağa bak, sağa bak, sağ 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 cross koy sadece.
Sarıya yavaş yavaş.
Sağ cross koy.
Duncan buradan sarıya basalım mı?
Soldaki sarı var Justin.
Kırmızı var mı bilmiyorum.
Sarı benim.
Görmedim ama olabilir. Saklanıyor olabilir kırmızı.
Sen ben direklerin yanına gidiyorum, kırmızıyı vuralım.
Okey, hep beraber buradan kırmızıya pushlayalım.
Ben geri yerimdeyim. Söylediğini yaparız ben.
Direkt sağdan iyice açılalım istersen.
Nerede?
Sağdan iyice açılalım istersen oraya.
Bu sağdan geliyor gibi sanki ses. Yanlış mı?
Na na sağdan değil. İçeri taraftan geliyor.
Ben göremiyorum.
İçeriden bir yerden geliyor.
E, arkalayacağımızı biliyorlar.
Oğlum istersen daha da daha da açılalım istiyorsan sağdan. Ne diyorsun?
En sağdan açılabiliriz.
Ye ye. Gel şuraya yavaş yavaş.
Nerede olduğumuzu görüyorlar mı?
Bizi şu an biliyorlar, görmüyorlar.
Ben bayağı gösterdim ya.
Kırmızıyı görmüyorum. Kırmızı da görmüyorum şu an. Bakıyorum hiç yok diyor.
Direkt gel en arkadan açılalım, sağ taraftan silonun arkasına bak.
Dur bir yemeyelim arkadan.
Koş koş koş, yapacak bir şey yok.
Oğlum o kadar pushlamayın lan beni.
Yapacak bir şey var, sakin olun amına koyayım.
Kuşlamıyoruz, kuşlamıyoruz, sakiniz biz.
Acelemiz yok. Sabaha kadar buradayız amına koyayım.
Tamam, yavaş direkt buradan. Direkt yavaş burada gözükmeyelim. Önün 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 önümüz önün.
Düştü iki, düştü iki. Oğlum ben sana diyorum sağda bir tane var amına koyayım.
Eee belli amına koyayım. Alalım
Ya ben dayanamıyorum amına koyayım.
Yerden bir, bir, bir tane mermi yedim.
Ara bunun üstüne amına koyayım. Mermin falan yoksa al.
Sarı içi mi?
Göremedim.
Ara ara.
Bu taraftaki sarı olabilir.
Karşı yukarıda koşan kim?
Ee, ben koştum.
Etrafa iyi bak bak direkt.
Tamam.
Duncan sen mi sıkıyorsun?
Arka sarıya sıktım da gittim emin değilim.
Ee, silah sesini göre bence sağımızda bile olabilir bir tane daha.
Var değil mi?
Üstüne her şeyi alıyorum ben bunu.
Al al, ne var?
Birazcık parası var. Silah var. Şarjör mermi, mermi falan hepsini alıyorum
Çok hafif bakmaya devam ediyorum Duncan.
Al al. Şey lazım, mermi lazım. Bir tane de ver bana mermi şeyini, kutusunu çantama koyacağım.
Şar- şarjör vereceğim bir tanesini.
Aha.
Okey.
Justin sizin arkanız temiz mi?
Bayağı kontrol edip geldik oraya buraya biz.
Direkt siz neredesiniz şu an? İlerlediniz mi sağdan doğru böyle açıldı.
Omi, e, Omi sana veriyorum.
Ah.
Drake sizler neredesiniz? Şu herkes bir nerede olduğunu anlatsın ona göre oynayalım.
Biz neredeyiz biliyor musun? Ee, J D. Arka silolar var ya, arka silonun da arkasındayız.
Betene Craig.
Okey.
Beni duyuyor musunuz?
İki. Duyuyoruz.
Koş dediğimde önünüzdeki alçak duvara koşsanıza.
Alright.
Buradan mı koşayım, ortadan mı koşayım?
Sarıya bakıyorum. Ortadan koş.
Şey mi sarıya doğru mu? Biz de basarız o zaman.
Alçak duvar dediğin direkt şuradaki tahta duvar değil mi?
Okey.
Söylediğinde koşacaklar.
Artı bir M K iki var şu an.
Tamam bekle.
Sarı düştü.
Sol, sol tarafa bakıyorum
Koş ön duvara koş.
Sarı mı düştü?
Koş ön duvara.
Craig düştü, Craig düştü.
Sarı mı düştü? Sarı mı düştü?
Craig nasıl düştü lan?
Craig de düşmüş.
Craig düştü. Nereden düştü?
Bilmiyorum ama sarıyı düşürdüm.
Çok iyi.
Sarı mı sıktı?
Ee, Ezra,
Yoksa arkamıza biri mi var?
Sarıya basalım mı biz?
ben sanki Justin'in arkasından sesler alıyorum.
Şeyle Victor'la sarıya basalım.
Ya Justin onlar?
Olabilir ama arkadaki sarı burayı görüyor.
Oradan basarsanız ben yakarım.
Ee, Justin bana
Arkadan girebilirim bunlara.
Tamam.
tam konumunu söyler misin?
Homie yuvarlak var ya, benim hep tuttuğum yuvarlak.
Evet.
Kenarından bakıyorum.
Evet.
Oradayım. Şu an sarıya bakıyorum.
Bir mermi atsana.
Benim o plaka koyulan yere bakıyorum.
Tam bir mermi at. Tamam, okey, okey, tamam.
Attım. Plaka koyulan yere bakıyorum.
Alright.
Yere bakıyorum şu an geçen.
Ezra gel.
Kırmızıya çok açayım, hiç
Gel.
Okey okey devam et.
çıkarıp sıkmıyor da kafasına.
Siz ön taraftan bastığınızda ben çok güzel bir yerden gireceğim abi.
Şu sağlarda olabilir mi? Korku mu?
Şey, nereden düştü biliyor musun?
Ee, açılayım mı daha dıştan?
Sarıdan mı düştü acaba?
Sen buradan bak, ben dıştan açılayım istiyorsan.
Bekle, çok açız, çok açız.
Olabilir, emin değilim ama olabilir.
Yani arkamız gelmemiştir değil. Yoksa
Ama burası çok açık.
Yok yok, arkamızda gelse beni vururlar.
Niye çatışıyorsun?
ne yapayım? Yerimdeyim hala.
Atıyor. Atıyor bize.
İyi, iyi. Nereden attı? Evin o taraftan bir yerden attı.
Justin.
Ee,
Ha.
Sağda şimdi sarıya koşsanıza safe'le.
Okey.
şimdi güzel.
Victor kalsın.
Ben de geçeyim.
Ee,
Silonun o taraf safety mi?
Victor kalsın mı?
Silonun o taraftan adam geçmez değil mi?
Justin önümüzde adam var.
Yok.
Haberin olsun.
Sen neredesin Omi?
Geçmez.
Be, ee, bak Victor ya da Justin.
Büyük siloda mısın?
Victor soluna bak, biz en solundayız. Büyük ihtimalle sensin o. Bak bana bak.
Okey o.
Ee, önümüzde adam var.
Homie kanal gibi bir şey var ya, oradayız.
Biz önümüzden mermi yedik.
Tamam ben Bethany ile basıyorum sarıya doğru.
Sarı, sarı kamyonda mı?
Yakın sarıya doğru.
Hazır, hazır olduğunda söyle, ortadan koşacak.
Bir şey diyeceğim Ezra.
Yep.
Sola atla yola, şu sarı var ya, sarının oraya git.
Hazırım. Bas.
Ben sana diyeyim. Git sarıya.
E, kamyonun oraya mı?
Aynen, ben seni kollayacağım. Sonra geleceğim yanına.
İçine gireyim mi? İçine gireyim mi?
Girerken ölebilirsin.
İyi işte o yüzden soruyorum. Okey, girmeyeceğim hiç.
Vurulabilirsin. Girme, arkasını bekle. Koş.
Siz bu tarafa.
Soldan açılıyorum.
Koş.
Önce kırmızının kırmızının içini safe'leyip.
Sefer kutulara saklanmışlardı, yine olabilir.
Kırmızıyı en soldan atla, kırmızının duvarına doğru öyle safe'le. Oradan zıplama. Koş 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 koş. Oradan zıpla öyle bak.
Ezra vardın mı?
Bir yerden sıkıyorlar mı göremiyorum.
Koş, koş, da bastı o.
Victor sarıya gel.
Yiyorum ben de aşağı.
Sarıya bas. Bas bas Bethany sarıya.
Kamyonun arkası çok güvenli değil gibi hissediyorum direkt.
Tamam, okey. Az önce, tamam orada kal.
Sarı içi düştü. Sarı içini vurdum.
İyi, burası iyiymiş şu an.
Sarı içi bekliyormuş.
İçi var mıymış?
Vurdum sarıyı. Varmış varmış indirdim sarıyı.
Nice.
İyi mi? Vuruldun mu hiç?
İyiyim. Bir tane bir tane yedim. Bir tane yedim. İyiyim.
İyisin, iyisin oğlum, çok iyisin.
Ezra. Mermi at adama, geliyorum yanına. Ben de çok kötü kaldım.
Nerede? Tam nerede? Söylesene bana.
Ee, şeyde silonun orada, sarıda sarıda sarıdan sıkıyor.
Ben sarı içiyim. Bethany sarı içi gel.
Bence.
Sarı içi gel. Tek bırakma beni gel. Sarı içi gel.
Ben gelemem şu an, adam görüyorum. Rotanda adam var, kırmızıda.
Nerede? Nerede gördün? Nerede gördün?
Benim geçtiğim yerde hemen kutu arasında duruyor.
İki adam var. Sarı iki adam var.
Sarı, sarı içine bakın.
Ananı sikeyim.
İşi var, dikkat edin. Ee, direkt sana oradan atıyor.
Ben buradakini...
Arkadan benim koştuğum yerden koş.
Gerçi gerek yok tamam bey.
Yok, bakacağım.
Koştum ben de.
Nerede Betani? Nerede Betani? Gel buraya gel. Betani bana doğru gel.
Betene sola kaç, sola kaç.
Aa, vurdum ona.
Eğile eğile bana doğru gel.
Nerede sanırım?
Bana
Direkt iyi misin?
Arkalandık.
Yani.
Bizim direkt.
Arkandayım. Nerede tam adam?
Geldiğimiz yerde önümüzden yedim ben. Geldiğimiz yerden yedim.
Ben bunu arıyorum.
Arkandayım bakıyorum şu an. Bana doğru gelebilirsin. Arkandayım hemen.
Sarıya doğru gel. Sarıya doğru gel.
Sağa bak, sağa doğru bak.
Arkandayım.
Bana doğru.
Sana doğru bakıyorum.
Sağa doğru bak.
Gelsin, senin olduğun yuvarlaktayım şu anda ben.
Oğlum ben yuvarlakta değilim.
Ama istiyorsan bana gel direkt.
Sağa doğru bak, sağa doğru bak.
Ben şu an sarı konteynerin içindeyim.
Düşmüş, düşmüş, düştü, düştü, düştü.
Şimdi kimler var? Kimler hayat?
Size geliyorum, arkanızdan geliyorum size.
Kontrol yapalım. Kimler hayat?
Arkası var.
Jade'i ayakta mısın? Jade'i düşmüş. Da Drake.
Tamam, Jade yok. Drake.
Ayaktayım.
Drake bende ama Drake çok kötü.
Ben hayattayım.
Çok kötüyüm, tek.
Çıkma, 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 çıkma.
Arkadan safe bir şekilde gitsene şu şeyin içine. Alalım.
Sola bakın biriniz.
Sarı var hala.
Bizim geldiğimiz yerden gel. İçeri gel gel.
Victor, sen, senin durumun ne?
Geldiğimiz yerden mi geldi?
İyiyim iyiyim. Yanınızdayım, yakınınızdayım. Sarıya bakın.
Justin sen neredesin? Beteni sağa
Sarının içindeyim.
Direkt sola yapışsana.
baksana, sağa bak.
Soluna yapışsana.
Yakın sarı içindeyim ben.
Beteni sağa bak.
Soluna. Yap yap oraya yapış.
Sarı sarı.
Arka gelebilir. Sağda açılabilir.
Ben ben soldan açacağım bir tane.
Victor bize doğru baksana.
Şuradan. Bir
Bak sol taraftan evet.
Arka uzakta var, açık oynuyor arka. Bir taraf çok açık oynuyor.
Okey, bekleyelim.
tane vurdum yüksek ihtimalle ona.
Bir kişi arkalıyor gibi gitsin. Biz içeride bekleyelim.
Direkt soldan açayım mı?
Ha geliyor.
Direkt yoldan açılıp vurayım mı onu?
Hayır, hayır.
Yerliymiş amına koyayım. Lan yerli ne alaka amına koyayım?
Geldi bana sıktı amına koyayım. Bana sıktı.
Amını siktimin yerlisi ya.
Drake durumunuz ne?
Ben kötüyüm.
Çok iyi durumda değiliz gibi Omi. Direkt bayağı kötü.
Okey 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 sakin.
Burada kalın, sağda solda bakın. Bakın sol boş, sola bakın. Victor.
Şuradan yedim.
Kaç yedin? Aa, siktir.
Aa, ananı sikeyim bir tane.
Biz çok kötü yerdeyiz.
Sola bak.
Bir tane sıyır. Of, sıyırdı galiba.
Victor sen sola bak, ben en sağdan açılacağım.
Buradan nasıl koşacağız?
Bizim yerimiz çok iyi değil Omiler.
Tamam ben
Bizim üstümüze
Silonun oradan yedim.
en sağdan açılacağım size doğru gel.
gelecek. Gelecek bizim üstümüze.
Silonun bizim bizim o taraf e, bizim
Gelecek.
Ben
taraftaki silo var ya, onun altında adam var.
Kal orada, orada kalın, orada kalın. Betene sağ taraflarını kollayıp bizimkilerin.
E, Drake.
Hı.
E, Homie sağ tarafa ilk gittiğimiz yere doğru açılalım mı biraz?
Mavinin oradayım ben. Maviye açıldım.
Sağ.
Hı, tam karşıma yani.
Vurulabiliriz silodan. Ben bir mermi yesem gittim, ben söyleyeyim, çok kötüyüm şu an.
E, arka, istiyorsan arka taraftan açalım yolun o taraf. Arkaya ben baka baka sen koş arkaya baka baka gidelim.
Drake Ezra ses verin.
E, iyiyiz şu an ama konumuz çok kötü.
Neredesiniz?
Siz nerede
Konumunuz neresi?
Sizin solunuzdayız Justin.
saklanıyorsunuz şu an?
Sizin solunuz.
Homie büyük su- sülo var ya, büyük sülo var ya onun çaprazındayız. Sarı kamyonun tam arkasındaki ahıldayız.
Bekleyin, kendime geleyim, köprü üstüne çıkacağım.
Köprü üstüne çıkarsan önünde adam var arkalarsa o.
Önünde adam var evet.
Nerede var önümde?
Ee, bizim girdiğimiz yolu düşün oradan oradan arkaladılar biz.
Büyük silo var ya, onun tam arkasında serada adam.
Ser, aynen Sera'nın orada bir yerde.
Serada var, büyük silonun sarısında var, büyük silonun sarı altında var.
Okey. O zaman ne yapalım? Bekleyelim. Sıkıntı yok şu an. Biz bir dakika, kaç kişi düşürdük? Bir sayalım mı? Hesap yapalım.
Biz iki düşürdük.
Biz iki aynen.
Bir tane bende.
İki düşürdünüz siz. Bir tane de bende.
Dört.
Dört.
Sizden de iki düştü.
Bizden kaç kişi düştü?
Güzel trade.
Bizden de iki düştü. Okey, güzel.
Çok okey okey. Ve birisi kötü yüksek ihtimalle.
Çok iyi şu an. Durum çok iyi.
Birisi kötü olması lazım şu an. Direkt sakın kafanı çıkartma.
Sakın, sakın, çok kötü. Oo, sana bir şey diyeceğim.
Ben görebildiğim kadar bakıyorum.
Bunlar üstümüze gelmesin.
Tam neredesiniz?
Homie gelirlerse vururuz bu arada.
Ben sizin yerinizi anlayamadım.
Homie dinliyor musun beni kuzen?
Evet.
Büyük silonun e, çaprazında bir tane kamyon var sarı.
Evet.
Bekleyin. Onların onların ittirmesini bekleyin.
Sarı kamyonun içinde misiniz?
Sarı kamyonun arkasındaki küçük ahılın içindeyiz.
Sağdaki iki
Ama kötü yerimiz çünkü her yerimiz açık. E, sol tarafımız Sera. Sera'nın orada adam var. O büyük silonun altında da adam var.
Benim pozisyonumu düşün. Benim pozisyonumu düşün. Hangara bakıyor ol. Tarafını düşün. Sol kolu tarafında. Düşün yani. Bir tık uzak yani.
Ama şu karşısında sıkıntı. Sülo orayı görüyormuş amına koyayım. Hiç bakmadım. Dikkat etmedim. Bir mermi yedim.
Ben şu an seraların oradayım. Arkadaki seraların oradayım.
Adam yanımıza yaklaşırsa duyarız ayak sesini.
İyi, iyi.
arkalayalım mı? Ne yapalım?
Ben şu telsiz sesini bir kısmam lazım.
Koşuyor. Sol. Sağa da bak. Sola bak.
Sola bakıyorum. Sol bende. Sol bende.
Kimseyi görmüyorum şu an.
yedi bir. Düştü. Düştü çok kötü. Düştü çok kötü. Bir tanesi düştü. Direkt de düştü.
Helal lan.
Direkt de düştü. Bastı bir. Kötüyüm şu an. Bana gelebilirseniz güzel olur şu an.
Hadi lan.
Aklım gitti. Sensin değil mi bu? Sensin değil mi bu?